Merhabalar. Ben Koşuyolu Medipol Hastanesi Göz Kliniği doktorlarından Feyyaz Seçer. Size bugün gözde sık rastlanılan e, kataraklardan bahsedeceğim. Bunu bahsetmeden önce kısa bir gözün yapısını e, öğrenmekte fayda var. Şu göz aşağı yukarı yedi yedi buçuk gram ağırlığında altı buçuk cc olan küçük bir organımız. Şu kornea dediğimiz yer aşağı yukarı on bir milimetre çapında ve yarım milimetre kalınlığındadır. Yarım milimetre beş yüz mikron falan, beş yüz beş yüz elli mikron kalınlığındadır. on tane A dört kağıdının veya on bir tane A dört kağıdının kalınlığı bir milimetre diyor. Yani demek ki korneanın e, kalınlığı beş veya altı tane A dört kalınlığına denk geliyor. Şimdi bunu niye bu kadar anlattım? Bu gördüğümüz basit saat camı gibi olan yere biz excimer lazer yapıyoruz. Yani gözlüklük bozukluğu düzelten lazeri buraya yapıyoruz. Bu gördüğümüz yapı aslında kırk dört kırk beş numaralı bir mercektir. Gözün diğer merceği de az sonra bahsedeceğimiz gözün kendi merceği, yani bozulunca katarak olur, oluyor dediğimiz göz merceği. Bu göz merceği on altı numara civarında, bu da kırk dört kırk beş numara civarındadır. Şimdi excimer lazerle korneayı yeniden şekillendirip ve birazcık incelterek e, hastanın gözlüklük numarasını düzeltiyoruz. Buradaki düzeltme veya inceltme o kadar az ki, yani mesela e, elli mikronluk bir inceltme aşağı yukarı dört numaralı miyopiyi düzeltiyordur. Bu kadar hassas bir işlem yapıyoruz. Bu kornea. Korneanın gerisinde beyaz gördüğümüz işte sklera dediğimiz yer var. Burada da pek çok damarı olan bu sklera beyazın üstünde konjüktiva dediğimiz naylon zar gibi bir oluşum var. Hani e, çocuklarda veya bizde enfeksiyöz konjüktivit oluyor, gözlerimiz çok çapaklanıyor. Yahut işte alerji oluyor, boyuna kaşınıyor, kaşınıyor. Burası konjüktiva dediğimiz yerde oluyor. Şunlar gözü hareket ettiren kaslar.
Göz bebeğinin etrafının, korneanın gerisinde göz bebeği var. Göz bebeğini oluşturan iris dediğimiz cisim. Aşağı yukarı o da e, yüz mikron kalınlığındadır. Kahverengi, yeşil, ela, menekşe. Bunlarla ilgili pek çok şiir, şarkı vardır biliyorsunuz. Menekşe gözlerde hiç vefa yokmuş gibi. Yeşil gözlerinden muhabbet kaptım gibi. Mavi mavi masmavi gibi pek çok. İşte bu e, irisin arkasında da bizim konumuz olan lens var. Lens veya göz içi merceği. Bu e, kırk beş elli yaşına kadar devamlı bir hareket halindedir. Bu hareketle devamlı biz uzağı da yakını da orta mesafeyi de anında net görürüz. Ama kırk beş yaş civarından sonra yavaş yavaş bu esnekliği azalmaya başlar. Ee, biz de e, ilave olarak yakın gözlüğü, yakını iyi görebilmek için yakın gözlüğü takarız. Bu lens veya mercek dediğimiz yapı bozulunca, bunun şeffaflığı bozulup şöyle olmaya başlayınca artık bunun adı katarak oluyor. Yani katarakta göz, katarakta gözde ilave bir bozukluk oluşmuyor. Bir şey gelmiyor, perde gelmiyor. Mevcut mercek bozuluyor. Artık onun adı mercek veya lens değil de katarak demeye başlıyoruz. Ameliyatta ne yapıyoruz? Bu katarağı temizleyip yerine şöyle mercekler koyuyoruz. Bu merceğin çeşitlerini ve ameliyat şekillerini biraz sonra daha detaylı anlatacağız. Şimdi katarak kimlerde görülür? Her yaşta görülür. Doğuştan itibaren konjenital katarak dediğimiz doğuştan itibaren katarak olabilir. Burada çocuğun e, gözlerinde, yeni doğan bir çocuğun gözünde beyazlık görürsek bu büyük bir ihtimalle ya kataraktır ya da göz içi tümörü vardır. Tabii bunlar son derece nadir olan e, vakalar. İleriki yaşlarda, genç yaşta ve presenil dediğimiz yaşlılık öncesi yaşlılıklarda da, yaşlarda da katarak olur ama daha çok rastladığımız daha ileriki yaşlarda olan elli altmış yaşından sonra olmaya başlayan senil yaşlılık kataraktıdır. Bu kataraktın oluşmasında e, yaşa bağlı değişikliklerin dışında e, güneş ışınlarına fazla maruz kalma, efendim bazı hastalıklar, diyabet gibi veya bazı ilaçların uzun süreli kullanımı gibi, kortizon gibi ilaçların uzun süreli kullanımı gibi durumlarda da katarak biraz daha erken oluşabilmektedir.
Merceği gösterdim ama bunun ölçümlerini söylemedim. Bu topu topu dokuz milimetre, yani bir santim bile değil çapı. Kalınlığı da e, yarım milimetredir. Ağırlığı da e, genç yaşlarda yüz elli mikrondur. Şey, yüz elli mikrogramdır. E, elli yaşında iki yüz miligram, işte elli beş altmış yaşlarında da iki yüz elli miligrama çıkar. Yani yapısı biraz daha e, ağırlaşmaya başlıyor. Katarakta e, hastalar katarak oluşmaya başlayınca bulanık görmeye başladıklarını, renklerin soluklaştığını, mat gördüklerini, ışıkların akşamları ışıkların dağıldıklarından şikayet ederler. Bazı hastalarda da e, yakın için taktıkları yakın gözlüğünü artık gerek duymazlar da kataraktın bir çeşidinde yalancı miyop olmaya başlar. O hastalar yakın gözlüğünü bırakır, e, çıplak gözle yakını gayet güzel okumaya başlarlar. Bu da bazı katarakların belirtisidir. Bu geçici bir iyiliktir. Tabii bir süre hastanın bir süreliğine hastanın işine yarıyor ama daha sonra tabii kalınlaştıkça bu numara giderek artıyor, görme giderek de bozuluyor. Ameliyatı ne zaman yapalım? Ameliyatı hasta şikayeti birazcık barizleştiği zaman yapalım. Yani e, yani muayenede bir parçacık katarak var ama hastada hiçbir görme yönünden şikayet yok. Tutup onu katarak ameliyatı yapmanın bir anlamı yok. Hasta az çok mevcut görmesinden şikayet etmeye başlamalı. Yalnız burada da şuna dikkat etmek lazım. İnsan iki gözü açıkken bir gözü iyi görürken diğer gözünün görmesinin azaldığını anlaması bazen zor oluyor. Onun için zaman zaman böyle tek gözümüzü kapatıp açarak böyle görme oranlarını e, takip etmekte fayda var. Ameliyat öncesinde ameliyata karar verdiğimizde, yani artık hasta şikayet etmeye başlıyor. Ameliyata karar verdiğimizde neler yapıyoruz? Uzun bir ölçüm safhası var artık. Yani burada gözün önünü, arkasını, önü derken korneanın yapısı, az evvel gösterdiğimiz korneanın yapısı, lensin e, bozulmasının çeşidini, lensin bağlarının, gözde tutan bağlarının e, sağlamlığını, gözün içini dolduran vitreus dediğimiz jel kıvamındaki e, yapının e, sağlamlığını, gözün retinasının yani görme tabakasının e, sağlamlığını da illaki çok iyi bir şekilde değerlendirmek lazım. Tabii bir de sarı nokta dediğimiz gözün görmesinin yüzde doksanının sağlandığı yerin de yapısı, sağlamlığı çok önemli. Bunları anlamak için gelişmiş bazı cihazlar kullanırız.
Tomografik gibi dediğimiz cihazlar. Bunlarla gözün tüm yapılarının e, sağlamlığını, e, başka bir anormallik olup olmadığını anlamış oluruz. Ondan sonra yaptığımız iş gözün içine takacağımız göz merceğinin numarasının tespitidir. Bu çok önemli. Ee, eğer hastada ameliyattan önce bir hipermetropi veya miyopi gibi bir bozukluk varsa yaptığımız bu ölçümlerle e, gözün içine koyacağımız merceğin numarasını ayarlayarak hastayı ameliyattan evvel taktığı uzak gözlüğünden de kurtarabiliyoruz. Onun için bu ölçüm çok önemli. Tabii e, gözle ilgili bu ölçümleri bitirdikten sonra hastanın hipertansiyonunun olması, efendim sistemik başka hastalıklarının, hipertansiyon, diyabet gibi, kan hastalığı gibi, kalbindeki e, bozukluklar gibi şeylerin olması da önemlidir. Onun için genel olarak şöyle bir e, basit bir dahiliye muayenesi yaparız, yaptırırız gerek görürsek. Daha sonra da e, ameliyatı yapmaya karar veririz. Ameliyatta ne yaparız? Uyuşturma olarak, anestezi olarak sadece basit bir damla bizim ameliyat etmemize yetiyor. Lokal anestezi, sadece damla anestezisi. Ama bazı çok heyecanlı hastalarda veya e, demansı olan, Alzheimer'ı olan yaşlı hastalarda e, basit bir sedasyon yahut genel anestezi gerekebiliyor ama bunlar nadiren oluyor. Yani genellikle basit bir damla anestezisi bizim ameliyat için e, uyuşma durumunu sağlıyor. Şimdi katarak ameliyatını yaparken beraberinde başka hastalıklar varsa ameliyatı kombine yapabiliyoruz. Yani ilaçla kontrol altına alamadığımız göz tansiyonu var, glokom dediğimiz. E hastada katarak da var. Katarağı yaparken beraberinde glokomu da kombine bir şekilde yapabiliyoruz. Veya gözün arkasındaki sarı noktanın bazı hastalıklarında sarı noktadaki zarları, zarlarda e, sarı noktadaki bu zarı temizlerken katarak ameliyatında yapıp gözün içine göz merceğini yapıp iki ameliyatı birlikte yapabiliyoruz. Şimdi ameliyat fako dediğimiz metotla oluyor. Artık son teknoloji bu. Fako ameliyatı. Fako ameliyatında ne yapıyoruz? Gözün üzerinden basit bir şekilde gösterirsek, kenarından iki iki buçuk milimetrelik gözün çok küçük bir kesi yapıyoruz. Ondan sonra bu merceğin, merceği hep ben kurumuş, şey, pişmiş kuru fasulyeye benzetiyorum. Yani fasulyenin etrafında bir zarı vardır. İçinde de fasulyenin kendisi vardır. Bu fasulyenin ön zarını, lensin ön zarını yuvarlak bir şekilde çıkartırız. Ondan sonra fako dediğimiz elektrik süpürgesine benzettiğimiz e, aletle içindekini, kuru fasulyenin içini temizlemiş oluruz.
Arka zarını, lensin arka zarını veya o fasulyenin arka zarını gözün içine bırakırız ki oraya da koyacağımız merceği yerleştirmiş oluruz. Tabii bu fako dediğimiz alet büyük bir alet de gözün içine giren kısmı bir tükenmez kalem ucu kadar bir alet. Gözün içine merceği şöyle hazır mercekler var. Yani enjektör gibi ucu iki iki buçuk milimetre. İçinde de mercek hazır vaziyette vardır. Bunu pistonla iteriz veya ne bileyim yuvarlak e, mekanizması vardır. Bunlarla iterek gözün içine yerleştirmiş oluruz. Şimdi aynı anda iki gözü pek ameliyat etmek istemeyiz. Çok özel durumlar haricinde. Önce birini bizim uygulamamızda nasıl? Önce birinci gözü ameliyat ediyoruz. Hastaya birinci gün, birinci hafta, birinci ayda kontrol ederiz. Birinci gün geldi bakarız. Birinci hafta geldiğinde ikinci kontrolünü yapar. Hazır gelmişken diğer gözünün ameliyatını yaparız. Sonra tekrar bir daha birinci gün, birinci hafta, böylece gel git sayısını azaltmış oluruz. Şimdi ameliyatlarda mercek takılmalı mı? İlla ki takılmalı. Çünkü baştan söyledik, katarak neydi? Gözün kendi merceğinin, şeffaf merceğinin bozularak şeffaflığının bozulması ve dolayısıyla görmenin bozulmasını sebep olmasıydı. Bunu ameliyatla temizledik. E, mercek gözlük, göz merceksiz kaldı. Onun yerine işte böyle mercek takarız. Tabii bunun normal boyutu aslında şu. dokuz milimetre çapı, işte ortası da altı milimetre. Mercimek büyüklüğünde bir merceği takarız ki hasta görsün. Bu merceğin numarası da, bu mercimek büyüklüğündeki merceğin numarası da yirmi yirmi beş, bazen on beş, gözün ameliyattan önceki e, gözlüklük bozukluğuna göre on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz numaralı mercek takarız. Ya bunu takarız yahut da otuz beş kırk yıl önceki gibi böyle on numara, on bir numara kalın gözlük veririz ki artık bu yok. Zaten böyle camlar da zaten üretilmiyor. Şimdi mercek illaki takılmalı. Değişik mercek türleri var. Bunlardan bahsetmek lazım. Genellikle ikiye ayırmak lazım mercekleri. Tek odaklı mercekler. Bunu takınca hasta uzağı güzel görür. Bir de uzak yakın bir arada olan mercekler. Tek odaklı mercekleri veya uzak yakın bir arada olan mercekleri takarken az evvel söylediğimiz gibi Ameliyattan önce kaç numaralı mercek takalım da bu hasta uzak için sıfır olsun diye bir hesap yaparız. O numaralı merceği ya tek odaklısını takar, hastayı uzak gözlüğünü sıfırlamış oluruz ama bir okurken yakın gözlük veririz. Veya uzak yakın bir arada olan, şimdi son zamanlarda akıllı mercek deniyor ama kesinlikle çok doğru bir tabir değil. Hiç, hiç doğru bir tabir değil. Trifokal mercek demek lazım. Yani uzağı da iyi gösteriyor, orta mesafeyi de iyi gösteriyor, yakını da iyi gösteriyor. Tabii bu on sekiz yirmi yaşındaki gibi ideal bir görme sağlamıyor ama, ama e, günlük yaşantıyı çok rahat bir şekilde devam etmemizi sağlamış oluyor. Bir, eğer hastada ameliyattan önce bariz bir astigmatı varsa bu merceklerin, yani tek odaklı veya çok odaklı merceklerin astigmatı düzelten tipleri de var. Torik lens diyoruz. Yani monofokal, tek odaklı, uzağa taktınız, astigmatı vardı, torik monofokal taktınız. Hasta ameliyattan sonra artık o astigmat gözlüğü de takmamış oluyor. Basit bir tane okuma gözlüğü takıyor. Veya uzak yakın bir arada gözlük takacak isek onun toriğini, astigmatı varsa onun toriğini takıyoruz. Hasta e, astigmat e, bir bozukluğu da düzelmiş oluyor. Hiçbir gözlük takma ihtiyacı olmuyor. Şimdi e, bir de e, E D O F dediğimiz son zamanlarda bu tek odaklı mercekle trifokal mercekler arasında olan başka mercekler var. Bunlar uzağı iyi gösteriyor. Orta mesafeyi de iyi gösteriyor ama yani araç kullanırken aracın kadranı da iyi gösteriyor ama okuma için ilave bir gözlüğe ihtiyaç duyulur. Şimdi bunları kimlerde tercih ediyoruz? Evvelden az önce söylediğimiz e, lazer ameliyatı, yani korneasına daha önceden e, gözlüklük bozukluk, bozukluğu düzeltmek için yapılan ameliyatı geçirmiş olanlarda E D O F lensini takıyoruz. Veya sarı noktasında e, biraz bozukluğu olan yahut retinasında biraz bozukluğu olanlara bu trifokal mercekleri takmak uygun değil. Ama o uzak ve ara mesafeyi iyi gösteren E D O F dediğimiz lensler onlar için kullanılabilir oluyor. Şimdi mercek takmak için illaki katarak olmak gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Şimdi eğer hastada yüksek numaralı bozukluk varsa belli bir yaştan sonra katarak olmadan katarak ameliyatı yapar isek, yani katarak olmadan merceğini temizleyip gözün içine uygun merceği takarsak artık hasta uzak gözlüğü de yakın gözlüğü de takmamış oluyor. Ama burada vakaları iyi seçmek lazım. Yani e, her vaka e, Bu tür merceklerden memnun olmayabiliyor. Kimler çok memnun oluyor? E, uzak için yüksek numaralı gözlük takanlarda. Onlar dolayısıyla uzak için yüksek numaralı, yakın için daha da yüksek numaralı gözlük takmak zorunda kalıyorlar. Onlara bu katarak olmadan lensini temizleyip clear lensektomi. Lens temiz ama biz onu temizliyoruz. Yerine merceği takıyoruz. Neyin uğruna? Hasta yüksek gözlük takmasın diye. Ama tabii burada sadece hasta gözlükten kurtulmuş olmuyor. Aynı zamanda görme kalitesi de artmış oluyor. Vakaları iyi seçersek efendim e, bu ameliyatlardan son derece hastalar memnun oluyor. Ameliyat e, basit bir ameliyat. Tabii bunun ameliyat önceki hazırlığı çok önemli. Yani o uzun sürüyor. Yarım saat, bir saat sürüyor. Değişik değişik ölçümler yapıyoruz. Göz bebeğini büyütüp bakıyoruz. Ama ameliyat kısa süreli. Yani bir yedi sekiz on dakikada e, genellikle ameliyatı bitirmiş oluyoruz ama hastanın ameliyathane yattığı yerden ameliyathaneye inmesi, ameliyathanede bizim işte masaya almamız, gözü temizlememiz, üstünü örtmemiz, ameliyatı yapmamız, ameliyat masasından kalkıp yukarıya gitmesi kırk elli altmış dakika sürebiliyor. Ama bizim nihayetinde yaptığımız sekiz on dakikalık bir işlemdir. Tabii e, ilerlemiş kataraklarda iş zorlaşıyor. Bu normal kataraklar böyle kalın oluyor da, şey böyle kolay oluyor da ama ilerlemiş kalın kataraklarda işler hayli zorlaşıyor. Bayağı riskler oluyor. Onun için e, çok kalınlaşmış katarağı istemiyoruz. Ondan dolayı hastalar sık sık göz muayenesi olup e, fazla kalınlaşmasına müsaade etmeden ameliyat olmalarını öneriyoruz. E, onlarda kalın kataraklarda ameliyat süresi daha uzuyor. Problemler olabiliyor. İyileşme süreci daha da uzun olabiliyor. Onun için zamanı geldiğinde, hasta şikayet etmeye başladığında ameliyatı yapmak lazım. Genellikle ameliyatı geciktirmelerin sebebi korku oluyor. Ameliyattan korkma. Ameliyatta çok acıyacak, ameliyatta gözümü çok hareket ettireceğim falan diye. Öyle çok hareket ettirmiyorlar genellikle hastalar. Zaten ameliyatı konuşa konuşa yapmış oluyoruz. Sadece bir dokunma hissi. Yani ben orada hastaların bir ellerine parmağımı sürüyorum. Duydum mu? Duydum. Acıdı mı? Hayır. İşte ameliyat esnasında da duyulan his bu kadar oluyor. E zaten ameliyat öncesinde basit bir iki hap verip hastayı biraz daha rahatlatıyoruz. Onun için yani bu lokal anestezi, sadece damla anestezisi bize yetmiş oluyor. E, bundan dolayı hastaların e, çekinerek ameliyat sürelerini e, uzatmamaları çok e, faydalı olur. Daha rahat, daha iyi sonuç alabilmemiz için.
Yıllardan beri e, Medipol Hastanesi'ndeyim. on sekiz yıl oldu. Geldiğimizden beri devamlı bu ameliyatları yapıyoruz. Giderek tabii teknolojinin artmasıyla, merceklerin artmasıyla, merceklerin gelişmesiyle daha yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. Tabii cihazların bu ameliyat başarısındaki e, en önemli faktörlerden biri de cihazların son derece gelişmiş olması. Şükür onlar da gayet iyi. Devamlı değiştiriliyor. Yeni nesil mikroskop, yeni nesil işte cihazlar vesaire bunlar da oluyor. Dolayısıyla çok şükür sonuçlarımız e, başarılı, randımanlı oluyor. Gözünüze önem verin. Çok e, hatta şöyle deriz, kırk yaşından sonra yılda bir kere göz muayenesi olmalı. E, olay sadece katarakt değil, beraberinde hastanın farkına varmadığı mesela göz tansiyonunun varlığı genelde kırk yaşından sonra olur. kırk yaşından sonra yüzde iki üç oranında göz tansiyonu olur. Göz tansiyonunu hissedebilmek, anlayabilmek hasta açısından mümkün değildir. O ancak sadece çok basit bir muayeneyle anlaşılır ama tedavi edilmemiş göz tansiyonu kalıcı körlüğe yol açar. Ameliyat etseniz bile hastanın görmesini, görmesini geri getiremeyiz. Onun için kırk yaşından sonra sık sık muayene olmak lazım. Yani yılda bir yeter ve eğer katarakta varsa fazla geciktirmeden ameliyat olmasını özellikle tavsiye ediyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.